Saygıdeğer misafirler, en mutlu olduğunuz bugün de Erdemli Belediye Başkanı olarak şahsımı davet etme nezaketinde bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ancak yoğun programından dolayı ne yazık ki davetinize icabet edemiyorum. Hayatını birleştiren genç çiftlerimize iki cihanda mutluluklar diliyorum. Düğün davetine katılan gelin hanım ve damat beyin aileleri başta olmak üzere tüm misafirleri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mutluluğunuz daim olsun. Mustafa Kara, Erdemli Belediye Başkanı. Şimdi her düğünde olduğu gibi yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ve şanlı Türk bayrağımızı gençlerimizin kurmuş oldukları yuvada ömür boyu saklamak üzere, artık Kur'an-ı Kerim'i de okumak üzere gençlerimize sunacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle birlik beraberlik içerisinde, huzur içerisinde daha nice böyle evlenme merasimlerinde, düğün merasimlerinde beraber olmak kaydıyla ben hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Gençlerimize tekrar tekrar ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hepinize iyi geceler, hayırlı uğurlu olsun.
Başkanımızın adına gelen Duran Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Başkanımıza selamlarımızı, sevgilerimizi iletirsiniz. Onur duyduk geldiğinizden dolayı. Başkanıma bir şeyi daha burada vesileyle söylemek istiyorum. Daha önce de burada bir defa hatırlatmıştım. Sizlerle bir ilgisi yok tabii ki ama bundan önceki geçmiş dönemdeki maalesef Mükerrem Torlu Başkan döneminde her düğünde Türk bayrağı, Kur'an-ı Kerim getirdi, takdim etti. Arkasına Ayaş'ı talan etti, gitti. Biz onun her Kur'an-ı Kerim getirdiğinde Ayaş'tan ne çalacak diye endişe ediyorduk. Böyle bir korkumuz var. Onun için istirham ediyorum. Bayrağımıza, Kur'an'ımıza saygımız sonsuz. Ortak değerimizdir, başımız üstündedir. Ancak kendi gelsin, başımız üstünde, her zaman seviyoruz başkanımızı. Ama Ayaş'a gelirken Kur'an-ı Kerim'e bayrak rica ediyoruz, getirmesin. Biz artık Kur'an-ı Kerim'e bayrağı getiren insanlardan şüpheyle bakar hale geldik. Çünkü şu gördüğünüz, serdeki gördüğünüz tüm usulsüzlükler, tüm hırsızlıklar bize Kur'an-ı Kerim'e bayrak getiren yöneticilerin yüzünden oldu. Bizi onunla oyaladılar, onunla aldattılar. Sonra Ayaş'ı talan edip gittiler. Onun için istirham ediyor, hassasiyetimiz var. Rica ediyoruz Ayaş'taki düğünlere Kur'an-ı Kerim'e bayrak istemiyoruz. Başkanımız kendi gelsin, selamı gelsin. Başımızda yeri var. Selamlarımızı söylersiniz.
Sayın Muhtarıma çok teşekkür ediyoruz. Sayın Duran abimize çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız, şeref verdiniz Duran abi, sağ olasınız.